Türkçeleştirmemize devam ediyoruz. En son arama formunu yapmıştık. Şimdi sayfa şablonuna geliyorum. Sayfa şablonunu Türkçeleştireceğiz. Yukarıdan başlarsak header fonksiyonumuz var. Daha sonra başka kodlarımız var. Aşağıya doğru iniyorum. Linklerimizle ilgili kodlar var. Aşağıya doğru iniyorum tekrardan. Burada başka kodlar var. Evet, burada <clears throat> devamı olarak değiştiriyoruz buradaki bölümü. Bunun altında pages yazıyordu. Pages olarak değiştiriyoruz. Edit vardı. Bunu düzenli olarak değiştirdik. Başka da bir değişiklik yok. Teknik hata nedeniyle bu sayfayı düzenledikten sonra ses, sesimizin kaydedilmediğini gördük. O yüzden bu videoyu tekrar çekmek zorunda kaldık. Burada bakarsak number dedi. Number yerine de sayı diyelim. Burasını da Türkçeleştirmiş olalım. Dosyayı güncellediğim zaman dosyam güncellenmiş olacak. Tekil yazıya geliyorum. Tekil yazıda da yine teknik problemimiz vardı. Türkçeleştirilmiş halini göstereceğim size. Aşağıya doğru inersek buralarda Türkçeleştirilmesi gereken bir bölüm yok. Aşağıya doğru iniyorum tekrardan. Yorum ekle var. Burada add comment vardı. Bunu yorum ekle olarak değiştirdik. Aşağıya doğru inersek de bağlantı adresi olarak değiştirdik. Burada permanent link vardı. Bunu bağlantı adresi olarak değiştirdik. Yine devamı olarak değiştirdik continue'yu. Aşağıya doğru inersek bakarsak da edit vardı. Bunu düzenle yaptık. Yine aramayla ilgili bir yazı vardı. Sorry, we couldn't find any result with your criteria gibi bir şeyler vardı. Bunu biz üzgünüz aramanız ile ilgili sonuç yok olarak değiştirdik. Daha sonra da dosyayı güncelle diyorum. Buradan dosyamızı da güncelliyoruz. Güncelledikten sonra tekil sayfada da sayfanın ayrıntısında da tüm bölümlerimiz Türkçe. Fakat buradaki Leave a reply, logged in as'e sıra gelmedi. Onları da Türkçeleştireceğiz. Şimdi aşağıya doğru geleceğim. Tema fonksiyonlarım var. Tema fonksiyonlarıma kısa bir göz atıyorum. Burada bakalım Türkçeleştirilecek bir şeyler var mı? Burada widget'ta search demiş. Buraya ara diyorum.
Entries demiş. Buraya yazılar diyelim. Comments demiş. Buraya da yorumlar diyelim. Meta demiş. Meta, meta olarak kalsın. Links demiş. Bunu bağlantılar olarak değiştiriyorum. Bizim sağ taraftaki bileşenimiz bağlantılar olarak değişecek. Hemen bakıyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Bağlantılar dedik. Buradan bakalım. Temayı yapanların bilgisi var. Buradaki bilgiyi bırakalım. İsterseniz buradaki bilgileri kaldırabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Ama biz Page Lines'ın bu çalışmasını takdir ediyoruz ve bilgilerini bırakıyoruz. Options var. Bunlar kalsın. Aşağıya doğru iniyorum. Burada çeşitli fonksiyonlar var. Şimdilik bunları üzerinde durmayacağım. Dosyayı güncelle diyorum. Bakalım bizim sağ taraftaki linklerimiz links olarak mı duruyor, bağlantılara mı dönüştü? Evet, links'i kaldırınca bizim bağlantımız kayboldu. Hata yaptık. Hemen geliyorum Kontrol F ile. Bağlantılar diyorum. Bu bağlantıları bağlantıları değiştireceğim. Tekrardan Kontrol F diyorum. Bağlantı dedim. Evet, bağlantılar burada. Bunu links olarak değiştireceğim. Herhalde biz burada links yapınca <clears throat> burada burayı links yapacaktık. Orası bağlantı kalacaktı tahminen. Çünkü buradaki E büyük ihtimal echo yapıyor. Herhangi bir şeyi yazdırıyor. Şimdi sayfayı güncellersek linkimizin geri gelmesi lazım. Evet, bağlantı olarak geri geldi. Burada bağlantı yazmayalım. Bağlantılar diyelim. Yine aşağıda Options'ta bir comment'te bir değişiklik yapmıştık. Onu da kontrol edelim. Yazılar, yorumlar dedik. Bunlar herhalde E ile yazıldığına göre bir, bir sorun yok. Evet, bu şekilde de sağ taraftaki bağla-, linksimizi bağlantılara çevirmiş olduk.